Balkon vlogu ne zaman? Şimdi. Köşede açılabilir, kapanabilir sandalye. Şurada ikinci sandalyem. Şurada mafya çantası, mafya şapkası, yan monitör. Burada eşyaların bulunduğu boktan bir kutu. Burada ben, burada ikinci monitör. Orada su, ses kartı, telefon. Orada kablolar, altında PlayStation kutusu, masa masa gördüğün gibi temiz temiz kullanmaya çalışıyorum. Bitti amına koyayım. Balkon vlogumuz bitti. Amına soktuğum. Ne balkon vlogu? Neyini bekliyorsun? iki metrekare. Şuradan bak. Masanın olduğu yerin genişliği bir yirmi bak. Size acılar gel. Dünyayı ağlatan şarkıyı vermek zorundayım. Dünyaları ağlatan şarkı. Şey mi dostum? Omuzumda ağlayan bir sen.
Bir sen ne çok
Şimdi masayı it. Aynen amına koyayım. Şimdi size oğlum ağlamayın hemen lan, dur bir şey anlatıyorum. Bak şimdi arkadaşlar.
sensizlik gitsin sen
Bak. Şurada masa bitiyor. Masa bitti. Burada duvar bitiyor. Burada koltuğun kenarı var, görüyorsun şunu. Şunu gördün. Bu burada yok. Peki neden yok? Bak burada yok. Ma kamerada gelmiyor. Bunu nasıl göstereceğim ki amına? Buradan buradan daha rahat çıkabilmek için yok. Sığamıyorum çünkü buraya. Burası bir dirsek kadar. Bu kadar. Sığamıyorum, çıkamıyorum, ayağa kalkamıyorum. O yüzden gittim koltuğun kenarını çıkarttım. Koltuğun kenarı yok.
Gidermiş,
Normalde burasının olması lazım. Bugün zort etti. Bugün bir kere oğlum ağlamayın, nasıl yok amına koyarım yazmayın. Ben çıkarttım, yok.
gerçek değil bir hayalmiş. Ah, omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel. En dipte hep ben kaldım, çok zordu zor nefes aldım. Bir kez yanımda olsaydın, başkasına bağlamazdım ben. Ah, düştüm kaldır hadi dön gel. Ah, unutmak için adını, sana koştum her adımı. Siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anıları. En sevdiğim de gidermiş, güvendiğin aşk bitermiş. Öyleyse mutlu sonlar, gerçek değil bir hayalmiş.